<laughs> Arkadaşlar bir olay yaşadım. Onu anlatacağım şimdi size. Bakın ben şu an şirketteyim, tamam mı? Araba şirketindeyiz. Ha, babamın işlerine geldim şimdi, tamam mı? Ben de e, burada şey olarak iş yapıyorum. Neydi adı? Personel olarak iş yapıyorum işte. Gelenlere hoş geldiniz efendim. Hangi arabaya bakacaktınız? İşte burada kişilerin adları var. Hangi arabalar var onlarda. İlk kayıt yerine götürüyorum. Oradan da araba kimde varsa o kişiye götürüyorum istedikleri arabayı. İşte böyle bir işim var benim de. Ve bizim e, şirkette üç markadan oluşuyor. Peugeot, Peugeot, ondan sonra Citroen, bir de Opel. Bakın. Ben şimdi geldim, tamam mı? Geldi bir aile geldi. Araba alacaklar. Dedim hoş geldiniz efendim. E, hangi araba türüne bakmıştınız? Bana diyor Peugeot'a geldik, Peugeot'a geldik. Ya Allah'ım bıktım bıktım. Ya bak ben Citroen tarafında görev yapıyorum. Allah'ım yani bir Allah'ım ve arkadaşlar şey de var. Her markaya farklı yerlerden üç tane giriş var. Ya bir Allah'ın kulu da gidip Peugeot'a gidecekse Peugeot'un kapısından girmeyi düşünemiyor ya. Citroen'e mi geldi? Opel'den giriyor. Opel'e mi geldi? Peugeot'dan giriyor. Peugeot'a mı geldi? Citroen'den giriyor. Bıktım ya. Ya adama diyorum efendim ne alacaksınız? Ben Opel'de, Opel'de, Opel'e gideceğim. Ben Opel'e bakacağım. Üf, İnsanlar gerçekten çok değişik ya. Şurada insanlara bak. Ben çalışan falan değilim ha. Ben hizmet ediyorum sadece. Babama yardım olsun diye. Ya bu kadar da olmaz. Bıktırdınız be kardeşim. Bırakacağım, yapmayacağım işi ya. Yani insanlar insan değil sanki artık. Bak oyun oynayacağım şimdi bilgisayardan.